Efe en komiği Efe Aydal'ınki bu arada. En komiği. Ben hepsini izledim. Gerçekten Efe Aydal yani bir numara. Hani bu Merve Boluğur'un hayalindeki erkek olarak.
Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Meme olarak geldi yani.
Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Dünyada barış, kediler süt içsin, çocuklar şeker yesin. Teşekkür ederim.
Kitap okuyor mu?
Kitapların içinde mucize ararken baktığımız noktalardan bir tanesi de tek ve çift kelime
Tonton ve arkadaşları bu arada.
sayısıdır.
Kadın ruhundan anlıyor
Hani siz orada demiştiniz ya erkeklerle tanışmak istiyorum diye. İşte ben de erkeğim de.
Acaba spor yapıyor mu?
Bu sadece pazıyı değil, full body çalışırsın. Tamam.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Kalıbının hepsi de danilolu,
Aha! Baş bayağı iyidir.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Evet, iş konusunda, belki hayat amacı konusunda başınıza birçok şey gelebilir. Pes etmeyeceksiniz.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Bizim Merkez Bankası'nda ne kadar paramız var kardeşim? Bu
Şak 10 milyon bir satıyorsun. Şak bir 10 milyon daha.
Merkez Bankası'ndaki bütün parayla dolar alsak ne olur? Dolar aniden yükselir, değil mi? Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha. Etti mi sana?
Çok iyi çok.
<chuckles>
Kirli Hakan'la Masaka'yı da izleyelim ya. Merve Boluğur.
Kirli Hakan'ınki iyi olmuş ya.
Merve Bolugur'un hayalindeki erkek Kirli Hakan mı? Bakalım.
Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Alayınıza boru, alayınıza lan amına koyayım. Ne istiyorsanız gelin. Olayın gerçeği de budur. Yavşaklar.
Kadın ruhundan anlıyor.
Sevebilirsin. Olur. Sevmeye de bilirsin. O da olur. Nasıl sevdin, evlendiysen sevmediğin zaman da boşanmasını da bileceksin.
<laughs> Kanka çok iyi.
Kitap okuyor mu?
Abi çok
Karınca, bak hak akınca, sakınca.
Acaba spor yapıyor mu? Severiz.
Abi şapka ve gözlük yapması çok iyi ya.
Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Camdan ateş etti kesin.
Aynen aynen.
Aynen.
Bence eğlence anlayışı farklı değil yani, gayet güzel.
Hı, gayet iyi abi.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Sen anan yani. Ben çok mu konuşuyorum, özür dilerim.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
Yüzünde her şey diyorum istediği gibi olsun diyorum.
Yani kusura bakma Merve de. Yani kusura gel, hatta bak istersen kusura. Merve Bolugur'la psikoloji videosunu izledim ben. Hayalindeki erkeği anlatıyor. O kadar cringe bir video ki. Yani sana beyninin sol tarafını kullanan bir erkek çok da lazım değil ya. Değil kanka yani, Allah aşkına yani böyle bir video çeken bir insanın zeki bir erkeğin sevme ihtimali var mı ya?
Ben izlemedim abi. Ben izlemedim abi. O yüzden.
Biraz ağır, biraz ağır söyledim herhalde ya.
Evet.
Masaka'ya bakalım. Masaka'yı daha çok merak ettim ya. Saygıya sevgi ama saygı olmazsa ne olur? Ya bak kardeşim.